Bak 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 sahtekara bak sahtekara. Sahtekara bak orada. Şuraya çıkıyor. Kız oradan bağırıyor. Buraya çağırıyor. Bak bak bak. bak. Sahtekar. Sahtekar. Bak ondan sonra şuraya geçiyorlar yuvaya. Dur bir bakayım lan. Yani diyor ben sana diyor ev yaparım. Babanın eviydi değil mi? Ama gerçi doğru babasının evi. Bak bak bak. Nereye gidiyor lan? Zeus. Nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya gel. Adam almış. Nereye gidiyorsun sen? Gel gel hele gel. Gel bir gel olursa git. Gel araba geliyor gel bir dakika. Salak ana. Gel buraya gel. Kız nereye gitti kız? Hadi eyvallah sağ olasın. Şşş. Gel bakayım buraya gel. Haydi sen ne sabahtan böyle böyle kuyruğu yanmış kediler gibi.